Kapalı Maraş, o dönemin lüks otelleri, sahilleri ve gece hayatıyla Akdeniz'in Las Vegas'ı olarak anılıyormuş. Dünyaca ünlü isimler de burada tatil yapıyormuş. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra askeri bölge olarak ilan edilmiş ve tamamen kapatılmış. Sivillerin girişinin de yasak olduğu bu bölge yıllarca hayalet şehir olarak anılmış. 2020 yılında halk ziyaretine kısmen açılan Kapalı Maraş, sahil boyunca yürüyüş yapabileceğiniz, bisiklet sürebileceğiniz, oranın havasını derinden hissedebileceğiniz muhteşem bir yer. Bisikletlerimizi park ettik. Şimdi burada halka açık olan bir plaj var. Yaklaşık 2-3 yıldır var. Daha öncesinde bu alan sadece askerinin denetiminde olan bir yermiş. Sadece askeri personel girebildiği bir alanmış denize. Şimdi yapılan anlaşmalarla son 2-3 yıldır açılmış halk plajı. Küçük bir yer ama yeterli. Kafeteryası var. Şimdi gidince göreceğiz. Böyle bir kafeteryası var. Sonra Kıbrıs'ın harika denizi. Size daha önce çekim yaptığım yerde ileride, ta ileride görünen sarı şemsiyelerin orası da askeriyenin bölgesi. Şimdi burada biraz bisiklet sürdükten sonra şöyle yorgunluk atmak için eşyalarımızı bırakacağız ve yüzeceğiz.
Bisiklet kiralanan yerde scooter ve golf arabası da mevcut. Fiyat bilgisini buraya bırakıyorum. Şimdiden iyi gezmeler. Magosa'dayız. Evet.
Gazi Magosa'da, Famagusta diğer adıyla merkezine geldik. Tarihi yerlerini gezmeye.
Evet, daha önce de gelmiştik geçen yıl ama o zaman da akşam vakti gelmiştik. Pek gündüz gezemedik. Yine akşama kaldı.
Evet, akşam vakti sakincene. Çoğu dükkan da kapanmış.
Evet. Evet.
Gündüzünü görmek lazım aslında.
Aynen öyle. Saat şu an hatta 8.30, yani çok geç de değil.
Çok da geç değil evet ama
Evet. Erkenden kapatıyorlar dükkanları. Kıbrıs'a gittiğinizde ziyaret edilecek yerlerden biri de Lala Mustafa Paşa Camii. Yüksek sivri kemerleri, vitraylı pencereleri ve zarif taş işçiliğiyle büyüleneceksiniz.
Evet, merhabalar. Şimdi Gazi Magusa'da meydana geldik. Şehir merkezi. Önümüzde Venedik Sarayı. Arkamızda şu an Lala Mustafa Paşa Camii var. Güzel bir meydan.
Değişik bir yere geldik. Büyük Han, Bursa'daki Kozahan gibi ticaret ve konaklama yapılması amacıyla yapılmış bir yapı. Diğer hanlardan farkı da iki girişinin olmasıymış. Buraya geldiğinizde soluklanıp bir şeyler içip dinlenebilirsiniz. Selimiye Camii, Osmanlı ve Avrupa kültürlerinin birleştiği eşsiz bir eser ve gotik mimarinin ada üzerindeki en iyi örneği olarak kabul ediliyormuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere.